Merhaba arkadaşlar. PlayStation açımı ve oyunlar hakkında size bilgilendireceğim. PlayStation açmak için ben buradan açıyorum. Otomatik olarak açılıyor zaten, gördüğünüz gibi yazıyor köşede. Tabi kendi PlayStation'ın içerisinden de açılıyor. Bir saniye. Hemen şuradan geçiş yapayım. İki tane kullanıcı açtım. Sebebi şundan. Ee, iki tane kol olduğu için, yani mesela FIFA iki bin yirmi bir oyunlarını falan iki kişilik oynanıyor. Ee, bunu aktif edebilmek için iki kullanıcı şart. O yüzden iki kullanıcı açtım arkadaşlar. Bu arada ben Plus aldım. Benim bunun şarjı bitiyormuş arkadaşlar. Şarjı takayım. Bir saniye. Tamamdır. Arkadaşlar şarj olup olmadığını nereden görebiliriz derseniz hemen şurada altta ayarlar var zaten. Şu an şarj oluyor. Mesela buradan indirdiğiniz uygulamaları görebilirsiniz. Ben FIFA'yı indirdim ama PlayStation beş olarak indirdim. Ee, PlayStation dört olarak da gelmiş. Ben bunu kaldıracağım. İptal et. Evet arkadaşlar, PlayStation burada. beş. Çok uygun aldım. Yazıyor zaten burada her şey. Kaç para aldın derseniz normalde beş yüz T L'ydi. üç yüz elli liraya düşmüş indirimli hali. İnternetten araştırdığımda iki yüz ellinin aşağısını bulamadım. Biraz daha bekledim. yüzde yetmişe in-, düşmüş. yüz kırk liraya falan aldım. yüz kırk beş lira mı? Ne öyle bir şey olması lazımdı. Bir saniye şuradan bakayım başka oyunlar neler var. Evet arkadaşlar. Ben şu oyunu oynadım dün. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ee, bir dakika, nerede oyun? Ha şu. Evet arkadaşlar, şu oyun çok güzel. Hani, e, kesinlikle bunu indirip oynamanızı tavsiye ederim. Zaten FIFA'yı biliyorsunuz. FIFA'da bütün takımlar var. Bunu oynamadım. Oynayacağım bir dahaki sefere. Batman'i sevmedim. Hani açıkça söyleyeyim. Bunu sevdim, güzel. Bunu da sevdim. God of War zaten biliyorsunuz. Mortal Kombat güzel. Need for Speed güzel. Zaten araba yarışı, e, ve dövüş oyunu istemiştim iki tane. E, bunların ikisi de var. E, bunu oynamadım. Tavsiye ediyorlar. Oynayacağım bir dahaki sefer. Bunu oynadım. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Bakalım sizler arkadaşlar hangi oyunlar indirimde.
Ben Plus'tan bakacağım önce. Plus aldıktan sonra arkadaşlar üç, iki tane oyun geliyor. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Bir tane de PlayStation beş için geliyor. Yani üç tane oyun gelmiş oluyor. Ee, bakalım oyunlardan hangileri indirimde. Her gün değişiyor arkadaşlar. Bilginize. Şu anlık herhangi bir indirimli olan oyun yok gibi. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Sizler için. PlayStation beş oyunları pahalıdır. Ha bir dakika. İndirime girmiş. dört yüz yok. Ya şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Eğer Plus almazsanız burada oynaması ücretsiz oyunlar e, güzel değil. Yani belki bir tane iki tanesi güzel, diğerleri güzel değil. Hani tavsiye etmem. E, Plus almanız şart. Ücretsiz oyunları indirmeniz buradaki çoğu işe yaramıyor. Mesela P E S'i indirdim. Deneme sürümü gibi bir şey, tam sürüm değil. E, dakikasını zamanla ayarlayamıyorsunuz. Yani e, buradaki oyunlar fazla e, o kadar güzel değil. Onun için Plus almanız şart. Ben Plus'tan sonra iki tane daha oyun aldım. N F S ve FIFA iki bin yirmi bir. Bakalım bir daha alır mıyım? Ha, alırım. Şunu alırım arkadaşlar. İndirim şu anda seksen lira falan, elli lira. Daha önce indirime girmişti, almamıştım. Keşke alsaydım dedim. Metal Slug biliyor musunuz arkadaşlar? Çok eski bir oyun. Öyle büyük bir oyun değil, küçük oyun. Eğer indirime girdiyse alırım arkadaşlar. Her gün bakıyorum neredeyse. Geldi zaten aşağıda. Evet arkadaşlar, elli dört lira. Bu normalde ee, yirmi liraydı. Ben almamıştım. Keşke alsaydım. Mesela bu seksen dokuz olan da kırk dokuz liraydı. Almadığımı pişman oldum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video çektiğimde ise oyunları oynayacağım. O, o zaman çekeceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.